Birinci Altın Kalite Ödüllerinde yılın en iyi iş adamı Şarjjet firması Sayın Servet Mecit. Geldiniz. Evet.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Buyurun lütfen. Başarılar diliyoruz.
Sağ olun.
Servet, isterseniz ortamıza alalım sizi.
Bir fotoğraf alıyoruz galiba.
Fotoğraf alalım birlikte.
Buyurun.
Evet. Tebrik ediyoruz. Başarılarınızın devamını diliyoruz. Konuşmak ister misiniz? Evet. Servet Bey der ki sağ olsunlar bana bu ödülü layık gördükleri için. Evet, teşekkürler, başarılar.
Fotoğraf çekiyoruz. Başarılar diliyoruz.
Evet, öncelikle gecemize hoş geldiniz diyoruz sizlere.
Teşekkür ederim.
Sizleri tanıyabilir miyiz?
Ben Şarjjet Yönetim Kurulu Başkanı Servet Mecit. Bizler teknoloji üretmeye çalışıyoruz. Yaptığımız bir sektör oluşturmaya çalışıyoruz dünyada. Bunun için bir çabamız var. Ve gecenize geldik.
Evet. Bu konuda da tabii başarılısınız.
Bize layık buldunuz.
Evet.
Teşekkür ederiz.
Geceyle ilgili düşüncelerinizi alabilir miyiz?
Valla umarım güzel bir gece olacak. Ki zaten Crazy Prodüksiyon'un yaptığı gecelerin kötü olacağını düşünmüyorum. Daha güzel geceler yapacağınızı düşünüyorum. Ama işte bu koronalı bir dönemde böyle bir şeyin de olması yapacak bir şey yok.
Tabii. En azından desteklediğimiz yer biliyorsunuz ki konu çok önemli.
Evet, evet, evet.
Çocuk istismarı ve her türlü istismar. Bu geceye katkıda bulunmuş oluyorsunuz. O yüzden katılıyorsunuz, destekliyorsunuz.
İnşallah. Evet, teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederiz sizlere.
Kolay gelsin.
Sağ olun.